İflah olmaz çikolata bağımlıları. Toplanın. Brownie yapıyoruz. Gerçi çikolataya bağımlı olmayan var mı bilmiyorum ama neyse. Ben tarifi herkesin anlayıp yapabileceği kolaylıkta vereyim de. Tarifi denedikten sonra bağımlısı olmayan da olur zaten. Tarife geçmeden önce videolarımı hali hazırda severek izliyorsanız ve destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde abone olup videolara like atarak bana destek olabilirsiniz. Harcı hazırlamaya başlamadan önce tepsimize yağlı kağıt yerleştirerek işe başlayalım. Yağlı kağıdın amacı keki kalıptan kolayca çıkartabilmek. Yağlı kağıt tepsiye düzgünce yapışabilsin diye önceden yağlıyorum. Ben bu işlemi tereyağı ile yapmayı tercih ediyorum ama herhangi bir yağ ile bu işlemi yapabilirsiniz. Yapışmaz bir kap kullanıyorsanız ya da yapışması sizin için sorun değilse bu işlemi atlayabilirsiniz. Kalıbım şu şekilde hazır. Gelelim harcı yapmaya. Harcı yapmaya tereyağlarını ve kırdığım çikolataları eriterek başlayacağım. Bu işlemi doğrudan tencerede ocağın üstünde yapamam çünkü belli bir sıcaklığın üstünde hem tereyağının hem de çikolatasının yapısı değişiyor ve biz bunu istemiyoruz. Bu yüzden benmari yöntemini kullanacağım. Bilmeyenler için benmari doğrudan ısıya maruz kalmasını istemediğimiz çikolata ve tereyağı gibi ürünleri kaynar suyun buharıyla ısıtma yöntemi. Bu işlemi doğrudan fokur fokur kaynayan suyun üstünde değil de kaynadıktan sonra altını kıstığınız suyun üstünde yapmanız daha iyi olur. Çünkü belli bir derecenin üstüne çıkmasını istemiyoruz. Bu şekilde ikisi de tamamen eriyip bağlanana kadar karıştıracağım. Bu işlemi yaparken daha kolay sıyırmak için de böyle bir silikon spatula kullanabilirsiniz. Bu bana çok soruluyor. Plastik sıcakla temas etmesi sağlığa zararlı değil mi diye. Bu plastik değil. Bu silikon silis kumundan üretiliyor. Camla aynı ham maddeye sahip. O yüzden bildiğim kadarıyla bir zararı yok. En azından ben bir zararını görmedim. Gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Tereyağı ve çikolata tamamen eriyip birbirine bağlandı. Şimdi bunu kenara alıp bir sonraki aşamaya geçeceğim. Oda sıcaklığındaki yumurtaları bir kaseye kırıp içerisine şekeri ekliyorum. Bu aşamada yumurtaları şeker içerisinde tamamen çözünene kadar çırpmam lazım. Çünkü o brownie'nin üzerinde istediğimiz çatlayan dokuyu şekerin çözünmesine borçluyuz. Şekerimiz düzgünce çözünmezse o istediğimiz kabuk üzerinde görünmez. Bu aşamada dilerseniz mikser kullanabilirsiniz. Şeker daha kolay çözünecektir ama ben elinde mikser olmayanlara da yapılabildiğini gösterebilmek için çırpma teliyle yapacağım. Kenarlarda şeker yapışıp kalmasın, düzgünce çözünebilsin diye kenarlarda içine sıyırıp tamamen çözünene kadar çırpmaya devam edeceğim. Eğer bu şekilde de çırpıp kontrol ettiğinizde hala pütürlü şeker içerisinde kaldığını görüyorsanız bunu az önce bahsettiğim benmarinin üzerine getirip o şekilde çırpmaya devam edebilirsiniz. Benmarinin üzerinde şeker daha kolay çözünecektir. Ama yumurtayı pişirmemeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yumurtanın düzgünce kabarıp kabarmaması da çok önemli değil çünkü kek değil brownie yapıyoruz. Şimdi yumurta ve şekerin tamamen homojen karıştığını ve şekerin çözündüğünü görebiliyorum. İçerisinde pütür kalmadı, pürüzsüz bir halde. Bu yüzden erittiğim çikolata ve tereyağı karışımıyla birleştirebilirim. Ama birleştirmeden önce dikkat etmemiz gereken bir şey var.
Çikolata ve tereyağının sıcaklığını ölçtüğümde hala yumurtayı pişirecek kadar sıcak olduğunu görüyorum. Bu yüzden biraz daha ılımasını beklemem gerekiyor, yoksa yumurtayı pişirir. Bu iki karışımı birleştirirken çikolatanın yumurtayı pişirmeyeceğinden emin olduğunuz sürece hangisini hangisine karıştıracağınızın bir önemi yok, çünkü neden olsun. Bu yüzden ben çikolataları yumurtaya yavaş yavaş dökerek karıştıracağım. Yine silikon spatula yardımıyla da dibinde kalanları şu şekilde sıyırabilirsiniz. Çikolatanın her damlası bizim için önemli. Bu ikisi de tamamen homojen karıştıktan sonra kuru malzemeleri ekleyebiliriz. Kuru malzemeleri eklemeden önce her zaman olduğu gibi elemeye özen gösteriyorum. Unu ekledikten sonra da çırpma teliyle değil yine spatula ile karıştırmaya devam edeceğim ve olabildiğince az karıştıracağım çünkü gluten gelişmesini istemiyorum. Kek değil brownie yapıyoruz ve brownie'nin o içerisindeki tok, fudgy dedikleri dokuyu sağlayan şey un değil, tereyağı ve çikolata oluyor. Un yalnızca biraz gövde kazandırması için kullanıyoruz ve olabildiğince az un kullanıyoruz. Un ve yumurta miktarı arttıkça bu brownie'den çok keke doğru kayar. Tamamen homojen karıştıktan sonra şöyle bir kıvama geliyor. Bu kıvama geldikten sonra da hazırladığım tepsiye döküp pişmeye gönderebilirim. Harcın tamamını eşit bir şekilde kabıma boşaltıyorum. Olabildiğince fazla dibini sıyırarak minimum israfla ve üstünü spatula ile düzlemeye çalışmadan tamamen kendi kıvamında eşit bir şekilde yayılmasını sağlayacağım. Gördüğünüz gibi bu şekilde önceden 170 derece ısıttığım fırına gitmeye hazır. Brownie'm fırından çıktı. Üstü tam istediğim gibi kabuk bağladı. Yumurtayı güzel çırptığımız için. 170 derece altlı üstlü çalışan fırında yaklaşık 21 dakika pişti. Pişme süresi fırından fırına fark edebileceği gibi kullandığınız kalıba ve yaptığınız harcın bu kaba koyduğunuzda ne kadar kalın olduğuyla da alakalı. Şimdi size benim için ideal pişme derecesini kürdanla nasıl anlayabileceğinizi göstereceğim. Kürdanı batırıyoruz yavaşça içine. Eğer ıpıslak çıkıyorsa henüz tam pişmemiştir ama bu şekilde hafif nemli görüyorsanız ideal kıvamı benim için budur. Az pişmiş seviyorsanız az pişirebilirsiniz ama fazla pişmiş brownie'nin memnun edebileceği birini ben tanımıyorum. Sadece içerisindeki çikolata ve tereyağının hatırına belki yenir. Brownie kürdan testini başarıyla geçti. Tam istediğim kıvamda pişmiş ama ben bunu kesip yemeden önce oda sıcaklığına gelene kadar dinlendirmem lazım. Biliyorum serzenişte bulunacaksınız. Ben bile bu yaşıma geldim bu kadar fazla dinlenemedim. Bu kekler, pastalar bu kadar dinlenme hakkını nereden buluyor diye söyleneceksiniz. Haklısınız da ama maalesef adil bir dünyada yaşamıyoruz ve diğer birçok hakkımız gibi bu kadar fazla dinlenme hakkını da keklere, pastalara kaptırmışız. Yapacak bir şey yok. Brownie ihtiyacı kadar dinlendikten sonra kesip size içini göstereceğim. Brownie'miz yeterince dinlendi. Şimdi doğramaya hazır. Doğramak üzere doğrama tahtasını alacağım. Doğramaya da kenarlarını düzleyerek başlıyorum. Şu anda bu brownie benim için ideal dokuda. Bu dokuyu korumak için sürekli oda sıcaklığında muhafaza etmemiz lazım. Dolaba kaldırırsak tereyağı ve çikolata soğuyup donacağı için dokusu değişecek. Daha kötü bir doku değil ama daha farklı bir doku. Onun da kendi içinde alıcısı var. Son olarak ben bunu yemeden önce üzerine yaprak tuz serpeceğim.
Elinizde yaprak tuz yoksa harcı hazırlama aşamasında şekerle birlikte bir tutam tuz atarak tuz ihtiyacını giderebilirsiniz. İlk defa görenler ne alaka diyebilir ama beni uzun zamandır takip edenler yaptığım her tatlıya tuz attığımı bilir. Özellikle çikolatalı tatlılarda hem çikolatanın aromasını derinleştirir hem de şekeri dengeler. Her videoda verdiğim bu tür ortamlarda satmalık bilgileri kaçırmamak için takipte kalın. Kendinize iyi bakın.